Ben buradayım.
Marked a location.
Gelen var mı buraya?
Watch out!
Ben buraya gidiyorum direkt.
Abi adam olabilir. Bende kimse gözükmüyor da.
Ben en üstteyim abi, kimseye gözükmüyor şu an. Ben direkt hangara giriyorum abi.
Tamam.
Yok abi.
Ben şuradan silah alayım. Elimde silah olsun hemen gidiyorum.
Yani nasıl gelmiyor ben anlamıyorum.
Ben indiğim yerde direkt silah buldum. Ondan geldim işte.
Ya Cemo, ayıp sana Cemo. Millete özelden yazıyorsun kardeş biz Nova'ya gideceğiz gelmeyin diye. Bak tüm izleyicilerin bunu söylüyor.
Abi
Akıllı ol ha. <laughs>
Bir takılır gibi oldu hadi.
gelin diyorum ben. Gelin diyorum. Ama adamlar gelmiyorlar. Bizim geleceğimizi duyunca.
Ey lan sana Cemo. Gerçekten büyük adam. Bu hayatta çok şükür iki büyük adam tanıdım. Biri Tuncer Türker.
Hı.
Öbürü de Umutcan Bağrı Yanık.
Bağrı yanık.
<laughs>
<laughs>
Babamın arkadaşı ha. Bağrı yanıklar.
Cemo burada 3 seviye yelek var.
I got supplies.
Ya Umut oğlum.
Buraya ben geldim abi de. Sen
Oğlum sen bu taraftasın.
Düşman görüldü.
Bak arada şurada köprü var, gördün mü? Köprüden bu tarafa geliyor. Suda adam var mı?
Tamam. Oğlum adam gidecek adama karşı.
Abi vallahi inancıyorsun bir şey demiyorum gidecek diye. Bir şey dedim mi Umutcan?
abi arabada bağırdı.
Umutcan da.
Dedi ki son bağırmalı Umutcan diyor. Cemal'e bir şey diyor. Lan diyor şimdi diyor evin yakın da diyor.
İşaret bir şey var burada.
Sinirlenince diyor eve gelir döverim diyor. Şimdi eve de gelemem diyor. Sıkıntı büyüdü diyor.
Kardeş bana fark etmez ya. İstanbul buradan uçakla kaç saat?
Oo Cemo büyük adamsın.
İşte zenginlik böyle bir şey. Hadi abi geldim. O
Abi bot var ha arkada.
nerede?
Marked a location.
Şu alıyorum bir dakika.
Nerede lan burada, yukarıda mı?
Ses geldi bak.
Geldi mi?
Binin arabaya kardeş, binin şu arabaya.
Kasıyor.
Öl lan öl.
Bin lan şuna, bin lan şuna.
Umutcan lootuna bakacak ya.
556 var abi sen. Kendi önümüzden geliyor.
Al şunu Furkan,
Şurada da bot var Cemal
Düşman
al şunu,
abi, onu da sen al.
görüldü.
hadi hadi hadi.
İşaret attığım yerde de var bak şurada.
Düşman görüldü.
Cemo hadi.
Ha önümüzde. Şu evler alandaysa dur hemen atayım.
Ben değil bak.
Tepenin arkasından bir bot geliyor gibi gördüm abi, dikkat edin.
Yani bot olmayabilir, o manada dikkat edelim diyorum.
Uzatılmış var ha, isteyeni atayım.
Alırım ben.
Attım buraya. Ha, 7.62 abi. 5.56 attım sana.
Gel lan burada 762 var.
Marked a location.
Dikeydir, kompansatördür var mı?
Ben soracaktım, dikey kompansatöre ihtiyacım yok da. Ben şu arabayı bir çekeyim hele. Fişek. Versene gitsek. Aa, fişeği şuradan atmışlar dediğim fişeği de.
Düşman görüldü.
O hizada yani. Dumanı daha yeni söndü.
Cemo araba geliyor Cemo.
Marked a location.
Cemo köprüden araba geliyor Cemo.
Avludayım ha.
Evdeyim abi.
Tank abi bu tank.
Cemo Cemo tank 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 geliyor tank.
Tamam, o soldan atılan, soldan
Abi şurada
Marked a location.
atılan.
karşılayak bence bak. Tam arada alak.
Buz atak bence.
Geldi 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 geldi.
Tarayın tarayın hadi tarayın.
Ben göremiyorum. Abi bana bir araba. Ulan hep Cemal abi patlatıyor şunu var ya bak. Ben yani son mermiye bence şey yapıyor, sıkıyor.
Bırakın da bir bakayım be. Oğlum bir çekilin ya.
VSS varmış abi adamla. 7.62'si vardı, bir şey almadım ben.
Neyse şeye bakayım ben de ne yapayım.
<laughs>
Hazır mısınız?
Sorun şu.
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Düşman
Önümüzde.
Sorun şu.
görüldü.
Ben vereceğim teyzeme. Aa bak.
Adam adam adam. Buzu ben attım. Yandayım abi. Onu
Burada.
Marked a vehicle.
aldım aldım aldım. MK'sı var.
Kaldırın Cemo'yu.
Yani iki tane sıktı ha.
Cemal abi uçursaydım Furkan abi.
Ben kendime bilerek uçurdum oğlum.
Yelek de hasarsız da anlamadım niye böyle oldu.
Cemo bunun MK'sı var. Bunları alıp o zaman.
Belki drop'tan çıkmadı abi. Drop daha yeni düştü. Arabayla çünkü buraya durmuşlardı. Yetiştirmiş ki onu.
Ne bileyim bilmiyorum.
Yok bana abi.
Arkadan ateş var.
Gördüm deyince.
Arkadan ateş var.
Tepe tarafı bu taraf.
Marked a location.
Abi yok.
Yo, sağ taraf değil mi diye?
Bir
Ha şurada şurada.
Ha
Aa önümüz
sağa bakın sağa
burada işte.
Marked a location.
önümüz.
Neydi ateş eden acaba?
Burada
Kardeş bir AVM istedik ya Cemo vermiyor ya.
Az alamadım onu.
Uçak geliyor.
Abi dürbünü fazla olan var mı ya?
takip edek abi.
4x verdim sana.
Vallahi olur ya.
Abi araç değiştirsek görürsek. Böyle fight'e girmeyek.
Aynen abi. Buraya da fiş çekilmiş.
Aç.
Marked a location.
Biraz daha doğru gidelim mi abi?
Bu geçebiliriz ya.
Toki dolu mu lan Cemo?
Tepedelerse bizi iki tane sıkıp bir şey yapmaları belli olur.
Abi Toki dolu olabilir.
Cemo sanki şey var şurada. Buggy mi o başka bir araba.
Abi burada drop nerede? Buggy abi.
Buggy abi, o buggy yeşil. Bizde olanlar.
Abi kayayı fişek gibi gösteriyor. Böyle bir şey var mı ya?
Abi önümüzdeki ev dolu bence.
Burada girse miydik oraya?
Cemo kasıntı başladı.
Solda buggy, solda turuncu araba var.
Abi solda araba var. Turuncu.
Solda turuncu araba var.
Watch out!
Abi gitme.
Bu arabayla gitmesek mi?
Ateş ateş var.
Tepede mepede dur. Şu evlerin orada durar.
Gitti abi.
Watch out!
Belki benzin alır.
Okula gitti.
Tamam gitsin de.
Abi adam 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 adam.
Watch out!
Alın.
Baygın. Benzin bitiyor. Dikkat edin.
Burada dolu ha.
Kasıyor.
Grubun orada adam olabilir. Samanlık ya. Buz atıp görmemiz lazım onu.
Bunun arkadaşları nerede?
Araba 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 araba.
Marked a location. Marked a
Tesla Tesla
Fena kasıyor.
location.
Abi oyun yok oldu şu an.
Tesla. Oraya girdi Cemo.
Aynen öyle.
Bizi gördüler bence.
Marked a
Oraya girdiler.
Mermiler,
Gördüm abi.
location.
buz mermileri etkinleştirir abi.
Abi yatarak tarasak var ya.
Benim hala açım yok ya.
Nerede? Şuradalar.
Marked a location.
Bu ayakta.
Biri baygın. Umut'un bayılttı. Abi alev attı ya.
İki kafa attım bir body attım abi.
Alev attı.
Abi aslında
Benzin olsa basılırdı da benzin yok.
arka taraftan adam gelebilir ha. Onu unutmayalım.
Turuncuları mı diyorum? Buralara kim buz attı?
Ben şu adamdan bir silah bakayım hele, güzel bir silah varsa ona geçeyim.
Kavruldu kavruldu.
Ha, arkamızda taraf.
Marked a location.
Şura bak.
Düşman görüldü. Marked a location.
Ha bunda bir şey yokmuş.
Biri buzun orada, biri alevin.
Bunda uzatılmış mı?
Alevin orada yere yatık. Buzdaki sağdan bakıyor. Sola geçti buzdaki. Buzdaki bir tane yedi.
Alev'in oradakini bitirdim.
Buzdaki iki yedi. Buzdakinde AVM var.
Abi adam var.
Umut bu tarafa gel, gelemeyi. Ben Umut'un oraya gidiyorum. Yere yat, buz at oğlum, buz at, buz at.
Bu bitti.
Temelli çünkü.
Abi soldaki güzel yedi.
Tamam burada.
Cemo soldaki baygın. Cemo soldaki baygın.
Marked a location.
Soldakine koşacak. Umut soldakini almaya oyna. Abi ağaca geldi şaka gibi ya.
Ben rushlıyorum, bombalayacağım.
Aynen koş koş. Buz at önüne öyle koş. Sen at sonra ben atayım. O ara bizim saniyeler doğru.
Abi bomba atıyor.
Aramızda 60 metre var. Bize daha yakın adam.
Ramazan abi bomba atıyor.
Bizden tarafa doğru atın ha bombaları. Sağ tarafa.
Abi bayıldı.
Helal Cemo. Burada burada Cemo burada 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 beni bitirecek.
Marked a location.
Cemo hızlı gel. Cemo hızlı gel.
Cemal abi de bayıldı ki.
Bitti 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 bitti.
Cemal abi de bayıldı.
Ramazan abi bitti ya.
Ananı ya. Abi onu aldım da sağdaki ben aldı.
Kaldırmış mı adamını?
Kaldırmış.
Sol eve doğru. Abi adamlar orada bu arada.
Nerede?
Gördüm.
Watch out!
Buraya gelen kafası mafası gözüküyor. Bir tanesi çatıda full full geziyor böyle.
Watch out!
Abi geziyor da.
Gel bana, gel bana. AVM'm var abi.
Benden atma.
Buradan atıyor, o yüzden dedim ben.
Ha, geliyor mu? Buzları aktive edin de belki adamları dondururuz vururken.
Aynen.
Hangi çatıda lan Umutcan?
İkisi de orada, ikisi de.
Sağdakinde.
Bak buzladılar burayı.
Watch out! Marked a location.
Bak buradaki gözüküyor.
Watch out!
Abi aşağıya gidiyor ya. Git desem gitmez ha. Şuradalar tam.
Düşman görüldü.
Abi siz geri çekin kendine.
Ben bunu alacağım.
Arkadaki buggy'yi alın abi. Şimdi bir tane daha araba buldum. En azından basarsa iki arabamız olur.
Gel gel gel.
Sağla açılıyorum ben ona göre.
Tamam, bir tanesi AVM yedi. Biri baygın.
Getiriyorum, hazır mısın?
Diğeri ona geçecek. Hiç basmayacağız, gerek yok. Sürünerek ona gitti zaten de. Şu buzu kılsana Umutcan.
Düşman görüldü.
Orada belki Cemal abin sağdan görür.
Nasıl kırayım abi?
Ateş edince kırılıyor ya oğlum, onu diyorum lan. Kırılmıyor mu? Alan onlara verdi, gel beni al.
Kemal.
Allah Allah, bas.
Kardeşim bunları bombaya alacağım ya.
Devam et, devam et. Üstüne git, sollu git, sollu git, sollu git. Devam et, devam et, hiç durma, devam et. Tamam.
Biri bayıldı bombaya.
Bas. Ulan Umutcan böyle tut, dur desem durman ya. Abi. Çıkamadım ya. Neyse.
Ben girecektim de girmedim.